Sago geldi hanım, Sago geldi hanım. Hedef, dik bakış, nişan, imha. Görgü, tanık, üç maymun, bir timsah. Fikir özgürlüğü, düşünce suçu, yargıda seçicilik, sargıda kan, garip bir panik heyecan. Stres ve kısık çığlıklar. Yov, yov, yov. Üzerime titreyen bakış, hip hop içine işlediğim nakış. Ilık iklimler, soğuk yürekler, samimice kuyu kazanlar, vay azanlar vay. Aklını başından alır akıllı yalanlar. Akıl yürüt, akıl arar, aklından gafil kalanlar. Akla karayı ayrıştır, akılsız başın derdi var. Atar damar attıkça akıllı olmakta fayda var. Çal, günahkar çalgıcı çal. Çal, çal, günahkar çalgıcı çal. Çal, çal. Canım kıymetlidir, kıymetlim ve canıma dahil her şey. Benim her şeylerim, düşüncem, eylemlerim, sakladığım yahut açığa çıkarttığım. Bana dahil her şey kıymetlidir, kıymetlim. İçimdeki duygunun yok muhabbet ortağı. Sanki o an hepsi dilsiz. O an herkes konuşan bebek ama pilsiz. Bir yer buldum kendime sessiz. Kıymet bilmeyene çığlıklar attım yerli yersiz. Sorma gitsin, iyisi mi bitsin, tedirgin eden sorgum yetsin. Bilmeyenler bilsin, bildiklerin de bitsin. Yalan fikirden eksilsin, on birlik takımda beş eksiksin. Sago teksin. Kul kulda güven arar, yol yola bağlanır. Ay güneşten habersiz iş yapmaz. Yalnızlık Allah'a mahsus, arsızlık kullara. Kullar kulaktan kulağa, gıybet kargosu her yere teslim. Korku her canlıda var ve can taşıyan herkes korkak. Kara gününe kim ortak? Günün güneşe sahipse masanda sızar zaten her kaltak. Beyaz kumla dolu masalar batak, burnunu sokma. Ben senin yaşında oldum ama senin yaşında olmamıştım. Ama sen benim yaşımda olmadın. Yaşımda olduğumda olmuş olur musun bilemeyiz. Hepimiz insanız ve hepimiz birer bilmeceyiz. Yaptığın hatalar kadar büyük olmadın, bana anlatma. Konuştukların kadar küçük olmadın, yine minnacık. Bilirler her şeyi doğru ama niye yürüyüp dururlar eğri? Çık şu işin içinden, çık şimdi. Bilirler her şeyi doğru ama niye yürüyüp dururlar eğri? Çık şu işin içinden, çık şimdi.
Yaptığın hatalar kadar büyük olmadın, bana anlatma. Konuştukların kadar küçük olmadın, yine minnacık. Bilirler her şey doğru ama niye yürüyüp dururlar eğri? Çık şu işin içinden, çık şimdi. Bilirler her şey doğru ama niye yürüyüp dururlar eğri? Çık şu işin içinden, çık şimdi. Hey, hepsi yabancılaşır. Arkadaşlar, mekanlar, fırtınalı aşklar, sevimli yüzler, hatta en mutlu günler. Hikayeyiz, koca bir kitabın parçalarıyız. Ayrı temalar içeriz ama aynı tamama kavuşuruz. Hepsi bir derstir ve her ders biraz zordur. Affetmek erdemse unutmamak akıllılıktır. İlk pişmanlık büyük derstir, almayan çok pişman olur. Bu arada çok pişman olan hiç pişman olmamıştır. Lafı gevelemekten öte iyice elemektir işim. Elden emeğim, gözümden nurum rapim. Çatık kaşlım serserim, ufaklığım sersemim. Ne bu? Hep hata, hep hata, hep hata. Yaptığın hatalar kadar büyük olmadın, bana anlatma. Konuştukların kadar küçük olmadın, yine minnacık. Bilirler her şey doğru ama niye yürüyüp dururlar eğri? Çık şu işin içinden, çık şimdi. Bilirler her şey doğru ama niye yürüyüp dururlar eğri? Çık şu işin içinden, çık şimdi. Yaptığın hatalar kadar büyük olmadın, bana anlatma. Konuştukların kadar küçük olmadın, yine minnacık. Bilirler her şey doğru ama niye yürüyüp dururlar eğri? Çık şu işin içinden, çık şimdi. Bilirler her şey doğru ama niye yürüyüp dururlar eğri? Çık şu işin içinden, çık şimdi.
So go, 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 go.